Şu an bir ilk yaşayacağız arkadaşlar.
Bakalım inşallah vardır.
Çay bahçesi mini golf. Bugün bizim için özel bir gün çünkü Arya için ilk defa okul alışverişi yapacağız. Ee, okula başlamıyor henüz ama Vorschule deniliyor Almanya'da. Yani okul öncesi eğitim. Anaokulu deniliyor. Anaokulunda okul önce bir sene boyunca okul öncesi eğitim alıyorlar. Onun için de şöyle bir liste verdiler. Artık çocukların masrafları başlıyor bizim için. Nanayı yedik. Ne istiyorlarmış?
Evet.
Ordner yani dosya. Ondan sonra şey sulu boya, kalemlik, içinde kalem, silgi, cetvel, Buntstift yani ne oluyor? Renkli kalem, renkli kalemler, ee, yapışkan, makas, bant, açacak ve
Bant gerek, bant gerek yok.
tamam ve şey A dört kağıdı resim yapmaları için. Şöyle güzel bir şekilde listeyi bize vermişler. Bakalım bunların hepsi ne kadar tutacak. Bu arada Action'dan alacağım bunların hepsini. Yani daha uygun bir mağaza. Ee, tabii bunun daha pahalı olanları da var. McGuides'tan falan da alabilirsiniz. Orası biraz daha pahalıya gelir. Yani seneye tekrar yapacağımız için bu alışverişi birinci sınıfa başlamadan önce. Onun için bu seferlik böyle e, Action alışverişi yapabiliriz diye düşündüm. Hadi bakalım. Yalın şu anneliği şaka mı? <laughs> Ya resmen bana özeniyor ya. Ne oldu? Ay. Hamile herhalde. Hamile bence Ferhat. Yazık ya. Benim bu video çekmelerden soğumam ne olacak arkadaşlar hiç bilmiyorum. Video çekmeyi çok seviyorum. İyi geliyor. Anlarımızı böyle biriktiriyoruz. Ama böyle bir şey oluyor, hevesim kaçıyor. Çekmek istemiyorum. <laughs> Niye bilmiyorum.
Tükenmişlik sendromu.
Tükenmişlik sendromu yaşıyorum böyle. Bir ay çekmiyorum. Ondan sonra bir ay sonra tekrar full gaz yapıyorum. Sonra bir ay yine duruyorum. Birinizin beni şey yapması lazım, motive etmesi lazım. Hadi Özgül çek, sen çok güzel çekiyorsun, yapabilirsin demesi lazım. Çünkü böyle mesela <laughs> mesela bugünkü gibi.
Karım Meryem yüz elli olmuş.
Bugün özel bir gün bence. Çünkü çocuğum için ilk defa okul alışverişi yapacağım. Ee, böyle şeyleri çekmeyi seviyorum. Yakında da tatil videolarımız var. Mesela evinin ilk tatili, ilk denize girişi. Bunların hepsini çekeceğim inşallah. Burası bizim meşhur alışveriş merkezimiz. Ve sevdiğim yanı ise hemen şurada çocuk arabasını indirmek için bir asansör yapmışlar ama bizim Ferhat Kullanır mı? Kullanmaz. <laughs> Çünkü sabrı asla yok. <laughs> Arya da sırf bunun için geldi zaten. Gel kızım gel, merdivene gidelim. Bebek arabanı buraya bırak. Biz seninle şimdi seçeceğiz. Gel. Feyra karşıyı seçelim ilk önce, gel.
Hı hı.
Allah aşkına.
Kinderwagen'ın birisi alırsa
Yok yok, ben bakıyorum. Ne yaparsın alırsa?
Ha gel, Kleber'ler burada da hiçbir şey kalmamış.
Aa, şaşırdık mı? Okullar açıldı bu geçen hafta.
Hayır ama okul açıldı. Bugün açıldı yedisinde. Berlin'de yedisinde açıldı.
Onlar da o yüzden istedi işte.
Ee,
bu kulübe var mı?
ya onlardan istemiyorlar kızım. Ay hiçbir şey yok şu an.
Anne.
Belki öbür taraftadır.
Anne.
Hı?
Öbür tarafta oyuncaklar var.
Yok kızım, bırak onu. yetmiş dokuz sent. Bir tane aldım mı?
Aa, boya, boya şey mi?
Evet, böyle bir şey de lazım da.
Kulübe var.
Tamam. Çocuklar için olanı alacağız. Bakar mısınız şunun tatlılığına ya? İnsanın böyle okula başlayası geliyor. Ee, Anspritzer var bizim evde. Bunlardan var. Almamıza gerek yok. Şundan alabiliriz bir tane. Şey, kalem ara kızım.
Hı?
Kalem. Halloween yaklaşıyor.
Tekerleme.
Halloween süsleri. Şeker toplama kutuları. Şekerler. Bayağı çıkmış. Daha ama alırız, gel. Neyse arkadaşlar, burada bulamadım. Her şeyi almışlar çünkü bugün okul başlangıcıydı. Hiçbir şey kalmamış. Yani tek tük eşyalar var. Onun için baş, başka Action'e gideceğiz. Ha, bakayım. Burası da şey biraz daha pahalı. Bir okul eşyası alacağınız bir yer. Kırtasiye diyorlar herhalde Türkiye'de. Ama orası daha pahalı. Neyse, aradığımızı bulamadık. Bari çocukları burada biraz eğlendirelim. Sonra başka yere geçeceğiz. <laughs> Bunu oynayacakmış hanımefendi. Şu da heyecanlanıyor. Ay. <laughs> Kendini nasıl tutmuş şurada. <laughs> Hadi bakayım.
Icardi geliyor, Icardi. Akşam ayağım kırıldı der şimdi. altmış bir. Rekor ne kadar? Rekoru kaç?
Yok ya bu şey. Ha bu da boks.
Kız o nasıl araba sürme? <laughs> Şuna bakar mısın?
Geçeceğim küçük kız.
Evin. Pişt. Evin. Kız.
Şimdi oynayalım.
Hadi bakalım.
Heavy. Argoş. Mazot taşı.
Başım döndü.
Sen de
Buraya kadar gelmişken bir Çin mutfağı yapılır. Bizim vazgeçilmezimiz. Burası bayağı güzel. Çin makarnası yapıyor. Ferhat oturmuş bile. <laughs> Gel Arya. Ne aldın? Ne aldın?
Ne da?
Evet, adam verdi. Makarnalarımız geldi. Böyle sebzeli tavuklu. Hepimizinki aynı. Ferhat'ınki acılı.
Bizimki hayat kadar acı.
Bu soy olması lazım aynen. Evet canlarım, şimdi başka Action'e gidiyoruz. Çünkü anlattığım gibi okul başlangıcı olduğu için herkes her şeyi almış. Bize bir şey kalmamış. Son güne bırakırsak işi böyle olur.
Evet, bugün bir de cumartesi günü.
Cumartesi bir de yani Action, bizim oradaki Action'da hiçbir şey bırakmıyorlar.
Bir de saat altı. Sabah erken gelsin yine.
Doğru.
Aynen. Bakalım orada da yoksa mecbur McDonald's'tan alacağım. Kesinlikle almamız lazım çünkü pazartesiden itibaren başlıyorlar Vorschule'ye. Onun için inşallah bulurum. Ya yetişkinler için var da onları da istemiyorum. Böyle çocuk eşyaları olsun istiyorum. Pembe pembe böyle Barbie'li marbili simli. <laughs> Çünkü yetişkinlikler için şey, bu sefer diğerlerinin renkli renkli olacak. Arya'nınki böyle Basit kalacak onların yanında. Onu da ciddi, evet çok aşırı ciddi kalacak.
Ciddi.
Onu da istemiyorum açıkçası. Neyse D M'den çıktık. Kızlarım burada.
Ben o fazla şeyleri bulmadım.
Ne?
Benim Vorschule için bulmadım esas.
Tamam, şimdi almaya gidiyoruz.
Ya ben biliyorum. Diğerde de yok. Diğer marketten de.
Kız dur, şomi yapma. İnşallah vardır de. De ki inşallah vardır Allah'ım.
Peki Allah'ım inşallah vardır.
Al bakalım inşallah vardır.
Duy sesimizi. <laughs> Neyse orası biraz daha büyük aslında olabilir. Ferhat da bugün şoförlüğümüzü yapıyor.
Allah.
Burası da başka semtin Action'ı.
Güzel.
Kızımın outfit'i, outfit of the day. Temu style.
Allah Allah.
Hepsi Temu'dan <laughs> şu an üstündeki. Arya bir bana bak, poz ver. Arya. Dur koşma, araba var.
Yok, satmıyorlar artık o çikolata.
Kalmamış mı? Türkiye için çikolatalara bakıyoruz da.
Yok alma değil, satmamış, satmıyorlar.
Market var.
Yok, internete yazsın.
Hmm. Onu aynen bir internetten bakalım neresi artık satıyor.
Çünkü ben o çok o çok güzeldi var ya, kesin onu başka bir firma satın.
Belki şu ileride de olabilir. Ha. Bilmiyorum.
Anne süper şimdi peşine alırım.
Ne yazıyor üstünde? Belge işi bilmem ne yazıyor.
Belgişe çikolata, Belgian çikolatası satıyorlardı. Türkiye'ye onları götürüyorduk. Böyle kutu şeklinde. Ama artık yok.
Çağıracak.
Varmış, burada bulduk şunlardan. Şöyle bir tane yapıştırıcı. Yapıştırıcı mı diyorlar? Gel gel şunu katacağım. Gel. Şöyle sulu boya. Ayrıca kalem lazım. Böyle keçi boya mı diyorlar buna?
Bir dakika.
Mama korkma.
Ya şu Chupa Chups markasını biliyor musunuz? Onların içeceğini çıkarmışlar. Chupa Chups.
Bir de yüzde altı indirim var Özgür. Çocuk bağırma.
İhtiyaçlarımızı bulduk. Sadece Federmappe böyle e, kalemlik denilen şeyi bulamadık. Onu da internetten alacağım. Şöyle Helib'in kutusunu buldum.
Niye kalemli o şeyi almadın?
O şeyi aldım ama onu istemiyorlar. Şunu aldım da bunu istemiyorlar.
Özgür burada poşet getirmedin mi hiç? Ha?
Poşet arabada yoksa yok. D M şeyine katabilirsin.
D M poşeti var ya, ona sokabilirsin.
Ama dur dur anne bir şey göstereyim. Anne.
Kızım bak adamlar bizi bekliyor.
Hı.
Bak insanlar bizi bekliyor. Araba park ettik. Bir hızlı olup geçer misin?
Şu an bir ilk yaşayacağız arkadaşlar. Berlin'de, Almanya'da bir çay bahçesi bulduk. <laughs> Kocaman çay bahçesi yazmışlar. Çok güzel bir yere benziyor. Hemen orada durup bir çay içelim. Oyun parkı da var herhalde orada. Çocuklar oynar.
Oyun parkına gidebilir miyiz?
Evet kızım.
Oyun parkına gidiyoruz.
Çay bahçesi mini golf.
Bak lollipop da var.
Evet. Efendim? Şey, çok tatlı bir mekan yapmışlar.
Hı?
Çok güzel yapmışlar bence.
Değil mi?
Hmm. <laughs> Ya Allah'ım, tam evine göre bir salıncak buldum. Şöyle minnak, kemerli falan. İlk defa böyle tek başına biniyor. Güzel bir mekan yapmışlar. İlk defa keşfediyoruz. O kadar sene Berlin'deyiz. Ferhat da şurada oturuyor. Birazdan bir çay kahve içeriz, dondurma yeriz. Ondan sonra eve geçeriz diye düşünüyorum. Biraz kurtlarını böyle burada döksünler. Buranın ismi Çay Mini Golf Çay Bahçesi. Bakın şu ışıklandırmaları çok beğendim. De böyle karanlık olduğu zaman çok güzel durur. Aa, burada da varmış. Böyle. Her yere bunlardan yapmışlar. Türkiye'yi anımsatıyor. Dikkat et. Ay. Şerefe. <laughs> Çay güzelmiş, beğendim. Bazı mekanların çayları güzel olmuyor.
Yeşilleri varmış.
Burası mekan önerilerine girebilir. Instagram'da paylaşacağım.